Elhamdülillah hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Seyyidi Sultan Ebul Alemeyn Ahmed Rifai Hazretleri şöyle dedi kardeşlerim. Yüce Allah'a Celle Celaluhu'ya yemin ederim ki hangi mürit batinen ve zahiren bir eziyet yaşasa onun acısını göksümde hissederim. Konstantiniulya'da yani İstanbul'da bir yakıcı rüzgar esse onun alevini göksümde duyarım. Yarın Yüce Allah Celle Celaluhu'ya bana tutunan, bağlanan, beni çağıran, benden, benim tarikatımdan ahit alan herkesten ve benim zürriyetimden Allahu Teala bana sual edecektir. Ve şu hadisi şerifi Hazreti Ali'den gelen şu hadisi şerifi delil gösterdi Seyyid Ahmed Rifai Hazretleri. Hepiniz çobansınız ve güttüğünüz sürüden mesulsunuz. Ve Seyyid Ahmed Rifai Hazretleri şöyle buyurur kardeşlerim. Kerametlere ve harikulade işlere rağbet etme. Zira veliler adet halindeki kadının adetini gizlediği gibi kerametlerini gizlerler. Veli olanlar kelame, kerametten kaçmışlardır. Veli olanlar kerametten uzaklaşmışlardır can kardeşlerim diye buyuruyor Seyyid Ahmed Rifai. Ey evladım, tasavvuf ahlakını iyice öğreniniz ve nefsi o tasavvuf ahlakına zorlayınız. Zira bu zamanda Hakka kavuşanlar ve tasavvufu yaşayanlar çok az kalmıştır diye buyurdu Seyyid Ahmed Rifai Hazretleri.